Sıra geldi İstanbul Valiliği'nin verdiği 23 Nisan konserine. Mazhar Alanson ve Fuat Güner Gülhane Parkı'nda şarkılarını söylediler. Ama salgın günlerindeyiz. Gönül isterdi ki yanlarında olalım, konseri dinleyelim ama maalesef bu mümkün değil. Seyircileri de dinleyicileri de onları internet üzerinden takip etti.
Zor olsa da galiba dönüyorum sana. Gel dersen hemen, çağırmazsan geçerken, yerle gök arasında bir yerde.
Mazhar Alanson ve Fuat Güner Gülhane Parkı'nda gitar çalıp şarkılar söylediler. Sesleri İstanbul'da yankılandı.
Tam ortasındayım yağmurun, karın soğuğun ortasındayım.
İstanbul Valiliği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. yılını ve Çocuk Bayramı'nı konserle kutladı. Konser öncesi İstanbul Valisi Ali Yerlikaya kısa bir konuşma yaptı.
Çocuklarımızın ve dünyanın tüm çocuklarının bayramını kutluyorum. 23 Nisan hepimiz için bir sevinç, bir coşku, bir gurur günü. 100. yılımız kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
Sakın gelme, hazır değilim, deliyim kaç gündür.
Online izlenen konser evdeki İstanbullulara bir nebze olsun moral oldu.
Evlerinizden şarkılarımıza eşlik ederseniz mutlu oluruz. <laughs> Uykulu gözlerle döndüm rüyamdan. Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından.
Lalelerle çevrili parkta bir tek Mazhar ve Fuat vardı.
Gelemezdim ben, sevemezdim bu şehri, anlamazdım dilinden.
Tek bir seyircileri olmadan şarkılar söylediler. Tüm İstanbul'a "Benim Hala Umudum Var" şarkısıyla mesaj verdiler.
Benim hala umudum var. İsyan etsem de istediğim kadar, bıraksam kendimi şöyle o ne rahat da gülüm yaşama var.